Kilo almamak için tercih edilen yemeklerden bir tanesi salata. Peki salata çeşitlerinde birkaç tarif almaya ne dersiniz? Merhabalar Mineciğim, nasılsın?
Merhaba, teşekkürler. Siz?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Kaç yıldır bu mesleği yapıyorsun?
Toplam 4 yıldır bu mesleği yapıyorum.
Evet.
2 yıldır da burada çalışıyorum.
Peki şimdi nereden başlıyoruz?
Şimdi taptaze salatamızı yapacağız. İlk önce sosunu yapacağız. Ondan sonra salatamızı yapacağız. İlk önce sosundan başlayalım isterseniz. Fesleğen kullanacağız, yarım avokado kullanacağız, salatalık kullanacağız ve limon kullanacağız.
Sosumuz da hazır.
Evet, sosumuz da hazır. Şimdi salata çok fresh bir tadı var.
Tadı nasıl?
Şöyle.
Salatada tadına bakacağım. Şimdi bakmak istemiyorum.
Şimdi salatayı yapalım.
Taptaze salatamızın yapımına geçiyoruz.
Evet. İlk önce yeşilliklerimizi yağ limonla sosluyoruz. İlk önce yağ limonumuzu döküyoruz.
Limonumuzu döktük yeşilliklerimize.
Evet. Birazcık tuz.
Marul kullanıyoruz biz yeşillik olarak.
Tuz. Evet. Kuru domates, salatalık, siyah zeytin ve ezine peyniri kullanacağız bu salatada.
Ezine peyniri de çok güzel.
Sosunu alıyoruz.
Sos neden bu kadar önemli Mineciğim?
Salatamızın tadını zaten sosumuz veriyor. Bu sosumuzun içinde de fesleğen, salatalık var, avokado var. Çok lezzetli bir salatamız olacak.
Hem de çok sağlıklı.
Evet. Kuru domatesten başlıyorum.
Kuru domates yerine bahçeden kopardığımız bir domatesi kullanabilir miyiz?
Bu sizin damak zevkinize göre değişir ama biz kuru domatesin daha çok yakıştığını düşünüyoruz. Birazcık kuru domates,
Aslında siz kuru domatesi çok seviyorsanız ondan birazcık daha fazla atabilirsiniz. Ya da zeytini.
zeytin, siyah zeytinimiz, evet, salatalık ve ezine peynirimiz.
Ezine peynirimizi de koyuyoruz.
Şimdi salatayı tabaklıyoruz.
Taptaze salatamız.
Evet, hazır sayılır. Üzerine avokado koyacağız.
Evet. Zaten başta insanın bir gözü doyuyor.
Evet, şimdi bu salatayla da gözümüz doyuyor zaten.
Bir de tok tutunca evet diyetlerin vazgeçilmezi oluyor. Bir de zamanınızdan çok kısa bir süre harcıyorsunuz.
Evet. Çok kısa bir sürede hazırladık mesela bu salatayı.
Evet.
Şimdi avokadoyu soyacağız.
Üzerine koyalım.
Tabii görsellik de önemli.
Evet.
Diyet yapanlar ya da sağlıklı beslenmek isteyenler bence salata vazgeçilmeziniz olmalı. Gerçekten çok güzel, adı üstünde taptaze salata. Ama ben şefim Mine'yi yanımdan ayırmak istemiyorum. Hemen ondan ikinci bir tarifi alacağım. O yüzden bizden ayrılmayın. Son Moda programı izleyicileri, ikinci tarifimize geçiyoruz. Evet, başlayalım Mineciğim.
Başlayalım. Kinoadan salata yapacağız biz bugün. Yeşilliğinde roka kullanıyoruz biz. Çünkü roka çok yakışıyor. Kapari çiçeği kullanıyoruz.
Evet.
Bu beyaz kinoa, beyaz kinoayı biz kısır haline getiriyoruz ve tatlı biber salçasıyla maydanozla harmanlıyoruz.
Şöyle gösterelim. Normalde kinoamız bu şekildeydi.
Kinoa böyle beyaz, evet, evet.
Sonra bu hale geldi. Nasıl bu hale getiriyoruz?
Biz bunu haşlıyoruz demleme bir şekilde. Üzerine küp salatalık, küp domates kullanacağız. Sosu da nar ekşisi ve yağ limon. Yapmaya başlayalım o zaman.
Tamam, başlayalım.
<laughs> Bütün salatamızda yaptığımız gibi ilk önce yağ limonla sosluyoruz.
Yani
Ve nar ekşisi
hepsinden 2 kaşık.
ve birazcık da kapari.
Kapari demişken şöyle kapariyi gösteriyorum size. Kapari nedir? Faydaları nelerdir?
Kapari fosfor ve kalsiyum yönünden zengin bir bitkidir ve salatamıza da çok yakışacak. İçine 3 tane ya da 4 tane.
Karıştırmaya başladık.
Evet.
Salatamız bitmek üzere. Evet, sadece balığımızı üzerine koyacağız. Hemen sana somonları veriyorum.
Evet, somon şişimizi koyacağız.
Somon gerçekten çok faydalı değil mi Mine?
Evet, somon da eğer seviyorsanız salatamızın üzerine kullanabilirsiniz.
Somon sevmiyorsak eğer başka balık da kullanabilir. Somonlu kinoalı salata diyoruz ama.
Tabii ki de evet. Mesela bu salatada vegan olan insanlar avokado kullanarak da tüketebilirler bu salatayı.
Evet.
Evet, salatamız hazır.
Hemen tadına bakalım o zaman. Bu da çok güzel.
Evet.
Salatayı çok seviyorsanız, diyet yapıyorsanız, sağlıklı beslenmek istiyorsanız ya da gerçekten ara öğünlerinizde de tercih edebilirsiniz. Ben ikisini de çok sevdim. Karar vermem gerekirse sanırım avokadoyu çok sevdiğim için avokadolu salata diyorum. Size salatalar gibi rengarenk ve bol sağlıklı günler diliyoruz. Görüşmek üzere.